Evet, sonunda kot montu, sonunda kot mont olarak giydim. Bak, bak iki rengini elbise olarak ya bu kot mont çok güzel bir şey, bu kot montu. Var ya böyle var ya, kalbimin, kalbimin, kalbimin içine koydum. Tam benim tarzım. Getirdiğim her şey benim tarzım da bir bazılarına böyle bir ayrı bir dibim düşüyor. Müthiş güzel bir kot mont. Arkası da böyle. Şimdi diyeceksiniz ki öbür renklerini giyeyim. Valla öbür renklerini giyemem. Onları elbise gibi giydim lütfen. Buradan anlayalım. Altımda palaskalı şalvarımın haki rengi var. Palaskalı şalvarın bütün renkleriyle bu kot montu alabilirsiniz. Kot montum standart beden 36'dan 48-50 bedene kadar uyumlu. Bana uyar mı sorusunun cevabı şuradaki linke tıklarsanız montun bel, basen, kol, pazı bütün ölçüleri çıkar. Palaskalı şalvarım bedenli small, medium, large. X large var mıydı? X large. <laughs> Unuttum. Small 36-38 medium, 40-42 large 44.